Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rally fury oynayacağız arkadaşlar. Yarış oyunu arkadaşlar. Tek oyunculuğa basıyoruz arkadaşlar. Reklam var. Arkadaşlar böyle bir paket var. elli dört binin altını var arkadaşlar. Arabam böyle. Yani bence güzel arabam arkadaşlar. Kar lastiği. Arkadaşlar yani en son hepsi max arkadaşlar. Ondan sonra diyeceğim oyun Rally fury arkadaşlar, oyunu indirebilirsiniz. Ve ben de hemen gelip buraya yükseltiğimde bir tane tıklıyorum. Seviye tamamlıyorum. Burada tek yarış bastım. Başlaya baş, bastım. Ve tur yarışı bir bire geçti. yirmi saniye kala sonunda beş elmas iki bin veriyormuş. Şey. Arkadaşlar bu gaz. Bu da turbo arkadaşlar. Yani bu da el freni. Bak. Arkadaşlar bunun için hemen söyleyeyim. Bak böyle hemen yavaşlayabiliyor. Yani bu da yavaşlama. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar böyle gidiyorsun. Bak bu yeşil şeyler yani turbonuzu dolduruyor arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim. Hadi hemen şuradan gidip süresi finish arkadaşlar. Hemen oraya gidemiyorsun. Diskalifiye oldun diyor arkadaşlar. Daha dur. Tamamdır. Diskalifiye olmak istemiyorum. At, arkadaşlar plakam Atakan Saraç. Nereden e, renklerimi değiştirdim falan onu da hemen söyleyeceğim. Mayıs'a girdim bir kere arkadaşlar. Sizin için hemen. Kalan süre otuz sekiz diyor. Oradan sonra bakıyorsunuz. Arkadaşlar hızıma bakacağım ama bakamıyorum çünkü yol çok kötü. Ha, şimdi bakabilirim. Bakamadım ki bu da. Ama galiba iki yüzü buluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı derken kaza yaptım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Hediyemizde dediğim gibi hep üç like. Hani arkadaşlar bazen beş like oluyor. O zaman yani sürpriz bir şeyler yapıyorum arkadaşlar sizin için. altı yüz yirmi altı kazandım. Arkadaşlar yani elli dört bin kazandım. Çok iyi kazandım. elli dört bin kazanmıştık. Bu çok iyi kazanmıştık. Yükleniyor, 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 yükleniyor. Arkadaşlar diğer arabam buydu. Buydu. Şimdi arabam bu. Ama ben diyorum ki aslında arkadaşlar bende su var. Yani bu mu daha güzel, bu mu?
Yani bu mu? Bu mu? Bence bu daha güzel ya. Evet arkadaşlar, bu daha güzel. Ben bunu hemen seçtim. Arkadaşlar bak burada şey de var. Hemen bunu da geldim buraya. Olarak hemen benim benim paralı olmayan dur. Benim ucuz olan buydu zaten. Hiçbir şeyim yok. Tamam, bastım. Bu arabam arkadaşlar. Ama benim gerçekten bu. Çok güzel bir araba var. Bana bak, burada şeylerini de değiştirebiliyorsun. Cam renginlerini. Ama benimki hep aynı. Arkadaşlar benimki hep böyle. Yani bunu bunu alabiliyorsun. Ama bunu alabiliyorum. Bunu alabilirim. Alabilirim ama almayacağım. Ay bunu al alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Yani bunu da alabilirim. Ya bunu da bunu alamam. Yani bu, bunu alamam, bunu da alamam. Arkadaşlar benim hedefim son arkadaşlar iki yüz bin. Olan hani daha yüz elli bin var ama kazanırım inşallah. Bir de şunu basayım, bir şunu alayım. Yani bir bir şey yaramıyor zaten yani. Alayım ya, boş ver. Sizin için her şey alırım. Bakayım. Arkadaşlar bu şimdi her şeyi göstermedim için direkt tak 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 bitecek arkadaşlar. Hemen bitireceğim bu sefer. Hiç kaza yapmadan inşallah. Hayırlısı bismillah. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, biraz konsantre oldum. Hani o elli yani on yirmi saniye kala var ya, onu geçmek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha hızlı gitmeye çalışıyorum. O geçmek istiyorum çünkü onu. Bir de bir türlü de hani hiç nasıl desem gaza basmamaya çalışıyorum. Şimdi gaza fullleyeceğim arkadaşlar. Ve bu neden hemen bitti? Arkadaşlar bu süre neden hemen bitti? Mantıken. Ben de çok gittim, ne yaptım? Hiç de çarpmadım arkadaşlar. altı saniye kala bitirdim de ben neden böyle az bitirdim? Yani bin kazandım da. Bir daha geleyim. Yani, ha. yirmi Galiba çok hızlı gittim. Bir de çok hızlı gitmem lazımmış galiba. Tamam, bir de yani hızlı gideceğim. Uçacağım direkt arkadaşlar. Bu sefer uçurum. Bakalım kaça olacak. iki yüz, evet iki yüz rahat buluyor. Arkadaşlar iki tane yol var ama ben bu yolda çok tercih ediyorum. Bir de böyle var arkadaşlar. Yani böyle oynanması zor ama ben çok oynadığım için yani biliyorum. Hemen konsantre bir şekilde. yirmi saniyede bitirmem lazım benim. Ve yirmi saniye, yirmi beş saniye kala arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Ama nasıl ya? Ama ben buradan üç bin falan almam. Ya bitti mi ya? Of. Çift kredi bitti ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldır çıldıracağım. Evet arkadaşlar, bir de çoklu oyuncu var. Hemen size göstereyim. Bir kez oynayacağım, o kadar o kadar fazla oynamayacağım arkadaşlar. Otomatik Avrupa'ya girdim. Bir de ee, bu ya çözmüyoruz. Daha fazla. De ben bunu alacağım. Bir sonraki yarışta çift kredi kartı. Bu yarışta sadece. Bu ne? Bir, bir, ikinci, birinci grup boş ver. Hemen bak, burada kişiler veriyor arkadaşlar zaten. Bu benim. Bak, artık. Hemen oyuncu bekleniyor. Ya geldi arkadaşlar. Al Alp'ta pisti yedi. Birincilik için yarış. Birinci bin, ikinciye beş yüz, üçüncüye göremedim üçüncüsünü. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, bu da böyle yarış. Ama normal insanlarla yarış yapıyoruz. Bir iki kar lastiği olduğu için kay, kaymıyor arkadaşlar. Aslında yani çok kayması gerek. Ama benimki çok az kayıyor. O yüzden ben biraz satın aldım çünkü ben arkadaşlar. Galiba yine oynayan arkadaşlarımız olabilir. Ben oyunlar için bilmiyordu belki. Şu an ikinci gidiyoruz vallahi, hayırlısı. Birinci olabilirim belki. Belki. Tam demeyeyim. Olamayacağım çünkü birinci falan. Hadi bakayım. Hadi. Başarabilirim. Hadi forty. Hadi forty. Adam bende çok fark açtı ya. Fazlasıyla açtı. Tam arkasında, ar arkasındayım ama hani ben de arkamdaki arabaya çok fark açtım yani açmış geziyoruz fark. Derken o bir yerde çarptı. Ben de çarpıyorum. Yak yaklaşıyorum. Çok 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 yaklaşıyorum arkadaşlar şu an. Yaklaşıyorum. Hayır. Hayır arkadaşlar. Üçüncü oldum. Hayır arkadaşlar ya. Bu olmaz bana. Abi en sonunda batırdım işi ben ya. Dört, beş kişiydik hani. Bitirdim ya, dördüncü bitirdim ya. Birinci bitiriyor o zaman. Ay üçüncü bitirdim. Hani bu da bitmiyor oynuyormuş be. Aa, ben de bir havalı bitireyim arkadaşlarımıza. Hop bitirdi. <laughs> Üçüncüyüm. O hala devam ediyor arkadaşlar. Güzel. iki bin altmış bin olmadı arkadaşlar. Hepiniz dur kaç bakalım kaç tane var. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu şekildeydi. Hep sağlıklı kalın, canlı kalın.